Ne Aydın abi?
Kalamar.
Kalamar değil mi? Karides de var.
Karides de soğuk.
Karides soğuk bu sefer. Bu kalamarı sen ne yapacaksın?
Kızartacağım.
Kızartacaksın.
Tabii yağını falan hazırladım.
O. Yani bu kızarmış.
Sen çıtır seviyorum demedin mi?
Aynen doğru. Kalamar çıtır olsun. Çıtır tavuk gibi. Aynen. O çıtır patates gibi.
Yani.
Aynen.
Bak şeyini yaptık onun.
Hazır, ön hazırlığını.
Tabii ön hazırlığını yapalım.
Aynen. Ön muhasebe.
Yani.
Sen şimdi neyle neyi karıştırdın?
Mısır unu.
Mısır unu. Da kalamara.
Tamam.
Aynen. Bu ahtapot mu?
Yok, o da kalamar.
Ha, o da kalamar. He. Bravo. Fish and chips. The butter. Butcher. Hmm. Şef.
<laughs> Şef miyim ben şimdi?
Aynen tabii şefsin tabii. Aynen gurme. Lokantada hep içki dağıtacak halin yok ki bak.
Yani.
Aynen tabii. Bu da senin diğer uzmanlığın. Sanayilik var. Mekan işletme var. Armatörlük var.
Yok canım, o kadar büyümedik daha.
Aa.
O bambaşka bir şey.
<laughs> Değil mi? Bravo. Doğru. Bakarsın o da olur.
E kısmet.
Aynen tabii. Thank you very much. Gorgeouskykhan said that. O zaman bu önce tuzlama gibi unlansın. Ondan sonra pişireceğiz. Aynen. Bravo. Thank you very much.